Savunma karşıladı. Alaaddin. Solda boşluk. 4'e 1 yakaladı İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Visca girdi ceza sahasına. Visca harika bir gol atıyor. Edin Visca noktayı koyuyor. 3-1. 90+3'ü bitirdiğimiz anda Edin Visca kendisinin iki, takımının 3. golünü atıyor. Ve skoru 3-1'e getiriyor. Ama görsel olarak muhteşem bir gole imza attı Visca. Ve Suat Arslanboğa 90 dakikayı bitiren son düdüğü çalıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçı 3-1 kazanıyor. İşte Visca. Harika bir vuruş. Çok şık bir vuruş. Kalecinin üzerinden aşırıyor. Edin Visca skoru belirliyor. Tavşanlı Linyitspor 1, İstanbul Büyükşehir Belediyespor 3.